Merhaba, matematiğin eğlenceli ve öğretici dünyası Gerçek Matematiğe hoş geldiniz. Dörder ritmik sayma. Bu konuda yüzlük tablo, çift taraflı sayma pullarını kullanacağız. Dörder ritmik saymada dördüncünün farklı renkte olmasına dikkat edelim. Sıfırdan başlayarak dörder saymaya başlayalım. Dörder sayarken tahmin ettiğimiz sayıların pullarını kaldırıp kontrol edelim. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. Evet, tahminlerimiz doğru. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.